Van'da geçen yıl kuraklıktan etkilenen çiftçiler bu yılki sebze ve meyvedeki verimle sevindi. Erciş, Gevaş, Tuşba, Gürpınar ve İpekyolu ilçelerinde hasadı sürdüren vatandaşlar ürünlerde verimin yanı sıra kalitenin de arttığını belirtiyor.
Bu yıl diğer yıllara nazaran iklimin uygun gitmesi, yağışların alması nedeniyle bereketli bir sezon geçiriyoruz.
İl genelindeki hasadı inceleyen İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Görentaş da verimle ilgili son bilgileri paylaştı.
Üretimimiz gün geçtikçe artmaktadır. Sulama imkanlarımız artmayla beraber e, sebze alanımız da artarak devam etmektedir. Arkadaşlara sorduğumuzda e, kaliteli ve yüksek verimli bir hasat dönemini geçirmekteyiz.
Çiftçi Suat Tarkan da hasatla ilgili bilgi verdi.
Senelik yüz elli iki yüz dönüme yakın yer ekiyoruz. Şu anda hasat dönemi. Normalde onuncu ayın otuzunda falan hasatımız biter. Ondan sonra kışın tekrar gelecek seneye ekim için hazırlık yapıyoruz.